Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Libya. Dost kardeş Libya. Libya Mahkemesi Abdülhamit Dibeybe'nin, Başbakan Abdülhamit Dibeybe'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığını iptal ettiği Arap basınına düştü. Şimdi burada şöyle bir durum var sevgili dostlar. İptal edilme değil de iptal edilmenin kabul edilmesi. Hani mahkeme o tamam o başvuruyu aldı, kabul etti ama sonuçlandırmadı. Nasıl sonuçlanacağı ilerleyen saatlerde, ilerleyen günlerde belli olacak. Ama Libya'da ne oluyor, neler oluyor, neler dönüyor, İşin özeti nedir? Buyurun. Libya'da yirmi dört Aralık seçimlerinde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde son dönemeçte Aralık ayına girdik, giriyoruz. Atılacak olan adımlar, atılan adımlar, stratejik hamleler, o şu bu, Amerika, Fransa, Avrupa, Türkiye ve neler neler. Rusların adayı Oğul Kaddafi tıkşın tıkşın oyun dışı, kabul edilmedi. Ruslar bas bas bağırıyor. Libya'da seçimler iptal edilmeli diyor Moskov. Amerika'nın adayı, sizlere her zaman dediğim gibi Amerika gizliden gizliye Hafter'i destekliyor diye Amerika'nın adayı Hafter ve o aday. Johnny'ler de bas bas bağırıyor. Libya'da seçimler zamanında yirmi dört Aralık'ta yapılmalı diyor. Fransa ile fingirdeştiği iddia edilen Misra Atatürklerinden eski İçişleri Bakanı Fethi Paşa. O da Fransa'nın adayı rolünde duruyor ama Fethi Paşa en son Türk Büyükelçiliğini ziyaret etmişti. Libya'nın şu anki başbakanı Abdülhamit Dibeybe, o da aday ama mahkemeye başvuruldu ki Abdülhamit Dibeybe'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığı iptal edilsin başvurusu var. Henüz iptal edilmedi. İlerleyen günlerde, ilerleyen saatlerde ne olacağı göreceğiz. Fakat şöyle de dikkat çekici bir durum var. Türkiye Libya'da seçimler ertelensin çağrısı henüz yapmadı, henüz bulunmadı. Görünen ve gözüken o ki Türkiye sol gösterip sağdan şakkana tokadı geçirecek gibi. Anladınız siz onu, takibe devam. Nijer'de ilginç gelişmeler yaşanıyor. Nijer'de on dört bin beş yüz Boko Haram mensubu teslim oldu. Nijer. Hatırlayın, Nijer'e en son Türk İHA'sı SİHA'sı satılmıştı. Türk İHA'ların SİHA'ların etkisi mi ki acaba bu Boko Haramcılar hepsi toplu, topyekün şekilde teslim oldular. Ya teslim olacağız ya da daşnak sürüsü gibi biz de uçmayı mı öğreneceğiz diye korku verdiler. Anlayacağınız bir şeyler oldu. Türk SİHA'ların etkisi mi? Devam. Geçiyorum Ponçik Yunan'a. Ponçik Yunan ponçik ponçik adımlar atıyor. Ponçik Yunan durmuyor. Niye? Yunan ordusu, Yunan komandoları Batı Trakya'daki bizim Türk kardeşlerimizin bulunduğu bölgede en yoğun olan bölgelerde komandolarını yığmaya başladı. Oralarda askeri üsler kuruyor. Hani bu sirtakilere öyle bir ders verilmeli ki ilk çıkan krizde, ilk çıkacak olan yakın temasta.
Akıllarını başlarına getirelim. O daldıkları uzolu rüyadan uyandırıverelim. C e, biz geldik. Türkler geri geldi. Aynı Kıbrıs'ta olduğu gibi. Ne diyordu Rumlar? Yunan'la beraber bekledim de gelmedin. Türklere bu şarkıyı çalıyordu Cücük Kıbrıs Rumları Sirtakilerle beraber. Bekledim de gelmedin. Yok sen beklemedin. Bir sabah ansızın. Çorum Kamyoncular Birliği hazır mısınız? Sefer sizi bekler. Umman, Suriye, İran. Ne oluyor? Umman Sultanlığı Suriye ve İran'la gizli bir görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşmeyle beraber Suriye'de yeni adımların atılacağı, Umman tarafından atılacağı iddia edildi. Arap basını aynen şunu diyor. Ticaretinin gelişmesi için Suriye ile ticaretinin daha da artması için İran'la bu yolun şart olduğunu ve Umman bu çıkacağı krizden, çünkü Umman'da da ekonomik krizler yaşamakta, bu ekonomik krizlerden çıkış yolunun da Suriye ile normalleşmenin olduğu iddia edildiği Arap basınında ve Umman bu gizli görüşmeyi gerçekleştirdi. Hatırlayın, yakın zamanda Umman Sultanı uzunca bir aradan sonra Katar'a resmi ziyarette bulunmuştu. İki günlük resmi ziyaret yapmıştı. Çok sayıda yeni antlaşmalara imzalar atılmıştı. Umman'ın Katar'la bu yakınlaşması Umman'ın Türkiye ile yakınlaşması demek. Çünkü Katar'ın Türkiye ile arası çok iyi. Çünkü Katar Türkiye'nin adeta Arap Yarımadası'nda bir sözcüsü, bir temsilcisi babında hareket ediyor. Katar attığı her adımı Türkiye ile beraber danışarak, istişare ederekten atıyor. Bu noktada Katar'ın Umman'la yakınlaşması önemli. Umman Suriye ile yakınlaşmayı planlıyor ve B A E Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye yakınlaşması geçtiğimiz haftalar başlamıştı. Bu yakınlaşma daha da artacak seviyede duruyor. Çünkü B A E Türkiye'ye ciddi oranda yatırım yapıyor ve B A E, size söylemiştim, Mısır'la bir arabulucu olma noktasında ilerliyor. Türkiye ve Mısır arasında arabulucu Birleşik Arap Emirlikleri, bu iddia ediliyor Arap basınında. O bir taraftan yine Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye ve Suriye arasında da bir arabuluculuk rolü yapmak istediği iddia edildi. Arap basını bunları iddia ediyor. Hatırlayın, geçtiğimiz haftalarda ikinci kardeş Bin Zayed nereye gitmişti? Esed'le görüşmeye gitmişti. Tüm bu görüşmeler, tüm bu hengamenin içinde yeni bir yakınlaşma süreci daha işaretlendi. Bugün Sayın Erdoğan açıklamayı, duyuruyu yaptı. Mısır'la ve İsrail'le yakınlaşma sürecinin başlayacağını Sayın Erdoğan dünya kamuoyuna duyurdu. Hatırlayın, uzunca bir zamandır ben sizlere buradan söylüyorum. Türkiye'nin milli menfaatleri gereği, Türkiye'nin âli çıkarları noktasında Mısır'la bir yakınlaşma süreci yaşanacaktır. Ve bu ufak da ufak olsa ilerliyordu. Türkiye-Mısır görüşmeleri başlamıştı ama Türkiye-İsrail görüşmeleri yoktu. Ve Türkiye'nin Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de M E P alanı, M E P ilanı Biz sadece Türkiye-Libya kıta sahanlığı ilanını yaptık. Türkiye-İsrail kıta sahanlığı ilanı da bu ileriki aşamadan sonra gelebilir mi? Her an her şey olabilir. Sizlere hep dediğim gibi emekli amiralimiz Cihat Yaycı amiralimizin dediği ne diyordu? Türkiye İsrail'le bir M E P antlaşması, bir kıta sahanlığı antlaşması mutlak surette yapacaktır. Çünkü Akdeniz'deki sınırların belli olması açısından bu önemli ve gerekli. Yunanistan, Cücük Kıbrıs Rumları bunlar habire ama habire ilerleme kaydediyor ama şu bir gerçek sevgili dostlar. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin adım atmadığı hiçbir yerde adım atılamıyor. Yunanistan o kadar uğraştı Mısır'la bir M E P antlaşması, kıta sahanlığı antlaşması yapsın, bir türlü yapamadı. Kısmi olaraktan küçük ölçekli bir şey yaptı ama gerçek manada bir antlaşma yapamadı. Niçin? Çünkü Türkiye buna izin vermiyor. Türkiye Mavi Vatan konsepti çerçevesinde atacağı adımlar belli, tutacağı yollar belli. Tüm Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de bütün dengeler ama bütün dengeleri değiştirecektir. Üzerimizde iş pişirmeye çalışan Yunan, üzerimizde iş pişirmeye çalışan Fransa ve tabii ki kıvrak İtalyanlar olacakları var, siz görün. Türk milletinin âli çıkarları noktasında Türk devleti hangi adım atılması gerekiyorsa o adımları atıyor ve yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyor. Ukrayna'nın önümüzdeki günlerdeki yeni Cumhurbaşkanı adayı şimdiden kendini göstermeye başladı. Rus basınında iddia şu şekilde. Arkada fotoğrafını paylaşıyorum. Zaten sadece kamuoyunda tek bir kare fotoğraf var. Ukrayna'nın yeni Cumhurbaşkanı adayı. Yeni Cumhurbaşkanı. Ukrayna Ordusu Savunma Başkanı Kiril Budanov, otuz dokuz yaşındaki bu general Ukrayna'nın gelecekteki Cumhurbaşkanı olduğu, Cumhurbaşkanı'nın olacağı iddia edildi Rus basınında. Ukrayna'nın istihbaratı ahanda bu adamdan sorulur. Ukrayna demişken Ukrayna'dan iddialı bir çıkış. Donbas görüşmeleri Türkiye'de yapılsın. Oo. Oo. Bir dakika. <laughs> Ukrayna milletvekili aynen şunu diyor. Donbas konusundaki anlaşmazlıklar kimle? Rusya ile ilgili anlaşmazlıklar ve Donbas bölgesindeki ayrılıkçılar, tüm bu görüşmeler nerede? Türkiye'de, Ankara'da ya da İstanbul'da yapılsın. Bu bir şeylerin hazırlığı. Bir zemin dokunuyor, bir zemin döşeniyor. Tam da bugün Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan çok ama çok önemli bir çıkış geldi. Türkiye, Ukrayna ve Rusya arasında arabulucu olmaya hazırdır dedi. Aa. Ukrayna tarafından bu açıklamalar Türkiye Donbas noktasında arabulucu olsun, Donbas görüşmeleri Türkiye'de yapılsın ve bugün Sayın Erdoğan'dan bu çıkış. Türkiye, Rusya ve Ukrayna arasında arabulucu olmaya hazır. <laughs> <laughs> Rusya'nın ettiğini biz de Ruslara karşı yapıyoruz. Ve yine tam da bugün Rus basını aynen şunu söylüyor. Donbas'ta Türk-Rus ortak devriyesi. <laughs> Ya bu devriye lafını duydukça çılgına dönüyorum, deliye dönüyorum ama biraz da gülesim geliyor. Türk-Rus devriyesi sıra Donbas'ta. Biliyorsunuz Türkiye ve Rusya ortak şekilde Suriye'de bolca devriye atıyoruz maalesef. O bir taraftan Rus basını bu defa Türkiye'ye şunu söylüyor. Türklerle beraber Donbas'ta ortak devriye atacağız. <laughs> Atacağız. Alıştırdık sizi. Çok kötü alıştınız. Rus basını diyor ki Erdoğan Türk ordusunun Donbas'a barış gücü noktasında giriş yapmaya çalıştığını, Türk ordusu Donbas'a barış gücü kisvesi altında girecektir diyor. Ve bunun görüşmelerini, bunun zeminini hazırladığı ve Erdoğan'ın Putin'le ve Erdoğan'ın Zelenski'yle bu konuları görüştüğü yine Rus basını tarafından iddia edildi. Çünkü Türkiye şuraya vurgu yapıyor. Donbas'ta durum çok ama çok kritik, çok ama çok ciddi. Bu Kırım'daki Türk kardeşlerimize yansıması çok fazla oluyor. Kırım'daki Türk kardeşlerimiz büyük ölçüde zarar görüyor. Bu zararı en alta minimize etmemiz lazım. Türkiye bu noktada adım atmaya hazırdır çıkışı Sayın Erdoğan'dan geldi. Şimdi bu açıklama, bu konuşma son tahlilde, son dönemeçte, neyin son dönemecinde? Donbas'ta da bir son dönemeç yaşanıyor. Bir taraftan Libya'da son dönemeç. Rusya'nın adamı Oğul Kaddafi aday olamadı. Rusya bas bas bağırıyor, Libya'da seçimleri erteleyin. Türkiye, Türk devlet aklı bunu da orta yerde kullanıyor olabilir. Çünkü tüm bu ülkelerdeki attığımız adımlar, çünkü nereye gitsek Ruslar karşımızda. Libya'da Ruslar karşımızda, Suriye'de Ruslar karşımızda, Karabağ'da Ruslar karşımızda. Karabağ'da Azerbaycan kahraman Türk ordusu kuvvetli, güçlü bir adım atıyor. O bir taraftan Sudan, Sudan'da Ruslar karşımızda. Daha Dahası dahası Bosna Hersek, Kosova, tüm bu bölgede Balkanlarda Ruslar karşımızda. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de de Ruslar karşımızda. Türkiye dengeleme politikasını çok ama çok güzel uyguluyor. Ruslara da anladığı dilden konuşuyoruz. Türkiye Ukrayna'da bir yandan Donbas'ta arabulucu olmaya, Donbas'ta Ruslarla beraber ortak devreye atmaya, Türk askeri Donbas'a girme noktasında söylemler başladı. O bir taraftan Kırım Türklerinin, kardeşlerimizin haklarını sonuna kadar savunuyoruz. Balkanlar demişken, Kosova demişken Arnavutluk ve Kosova birleşiyor mu? Arnavutluk Başbakanı Edi Rama ve Kosova Başbakanı bir toplantı yaptılar. Bu toplantı sonucu yapılan açıklamada Arnavutluğun ve Kosova'nın birleşmesi için çok ciddi adımlar atacağız. Biz bunu istiyoruz denildi. Kosova'nın yüzde doksan beşine yakını Arnavut kökenli ve Arnavutların en çok ama en çok yaşadıkları yer neresi?
Türkiye. Kosova'da artan Sırp baskısı, Kosova'da artan Moskov baskısından bir çıkış yolu olaraktan Kosova, Arnavutluk belki ilerleyen zamanda bir referandumla birleşme sürecine gidebilir. Bu tabii ki tabii bölgede en çok ama en çok bizim yavrimuları rahatsız edecektir. Yavrimular zıp zıp zıplamaya başlayacaklar. Çünkü Yunan Arnavutluk'tan çok şikayetçi. Arnavutluk tamamen kendisini Türkiye'ye teslim etti. Türkiye'nin Arnavutluk'ta çok büyük bir deniz üssü bulunmakta. Biliyorsunuz. Ve Yunan şundan çok korkuyor. Bu deniz üssü Adriyatik Denizi Türklerin kontrolünde mi olacak? Türklerin de Adriyatik Denizi'nde söz hakkı var. Söz hakkı olacak diyor Yunan. Ve bu Balkanlar satrançında Yunanistan bir taraftan Türkiye, o bir taraftan Arnavutluk, arada tost. Yavru mu tostu olabilir. Tabii Sırbistan bu işe hemen tepki verdi. Sırbistan diyor ki asla ve kat'a Kosova'nın Arnavutluk'la birleşmesine müsaade etmeyeceğiz diyor Sırbistan. Ama Arnavutluk Başbakanı Edi Rama Büyük Arnavutluk ilerleyen yıllarda gerçekleşecektir diyor. Bir tarafta tost olmayı bekleyen Sirtakiler, o bir tarafta Sırbistan ve Balkanlar ve Türkiye. Büyük Türk Devleti hepsinden ama hepsinden hakkından gelir. Atalarımızın at koşturduğu dünyanın dört bir tarafında yine yeniden tekrardan at koşuyoruz ve öyle güzel öyle güzel günler gelecek ki hüzünlenmeyin, ümit var olunuz. Gelecek inşallah ama inşallah Türkiye'nindir, İslam'ındır. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.